Arkadaşlar, <clears throat> hepinize iyi akşamlar. Saatlerdir belki burada bekliyorsunuz. Az önce görüşmeler olmaktaydı. <clears throat> Sesim duyuluyor mu? Dublörümü çağırmadım, kusura bakmayın. Ben e, yaklaşık iki haftadır herkes gibi evinde oturanlar olsun, Gezi Parkı'nda olanlar olsun, herkes gibi çok üzgünüm. Maalesef Türkiye'miz bunu hak etmiyor demekten başka bir şey söyleyemiyorum. Sanırım bize nazar değdi.